Merhaba arkadaşlar, ben Sekse. Evet. Evet. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de silah oyunu çekiyoruz. Evet. Evet. Yanıyorum, yangın var. Dışarıya düşkün. Başlar. Arkadaşlar. Bakıyorum ki hiç yorum atmıyorsunuz. Neden? Neden yorum atmıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Ben üzülüyorum ama. Neyse başlayayım artık. Bu arada arkadaşlar yani kararımı değiştirdim. Silah oyunu bazenleri çekeceğim. Başka bir video var da atabilirim. FNAF'ı hiç çekmiyorum, evet. FNAF artık yani çekmiyorum ama FNAF videosu da gelecek. Yakında gelecek. Merak etmeyin. Arkadaşlar Minecraft demişsiniz. Minecraft da gelecek arkadaşlar. Evet. Minecraft'ı yarın çekebilirim. O yüzden heyecanla durun. Neyse artık başlayalım bence. Şarkı da çok güzel ha. Uyuyor. Aha başladı. Takımlı galiba şimdi. Takımlı galiba. Başladık. Koşma varmış. Daha yeni gördüm. Diğer bölümde. Şu an ikinci bölümdeyiz. Evet, Allah. Öldüm, bekleyin. Ölmedim ya. Oğlum buradan nasıl çıkacağız? He. Şey varmış. Koş koş koş. Şöyle koş koş koş. Hello. Hello diyor. Selam diyor arkadaşlar. Bu kim lan? Oha oha, ne yaptı? Lan kör oldum. Aha iki tane kill aldım arkadaşlar. Evet çok proyumdur. Lan. Kim attı onu? Ne oluyor? Bekle. Oha bir de pompalı. Neyse. Böyle bomba, biz de bomba atacağız lan. Biz ne duruyoruz? Allah Allah. Biz de bomba atacağım. Ben de bomba atacağım. Allah buradan düşersek ana yeriz. Ah. Neyse. Bomba atacağım arkadaşlar. Hazırsanız atıyorum. Attım.
Hadi bakalım. Ölecek mi biri? Ölmedi. Yaşasın. <laughs> Şöyle koş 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 gidelim. Şöyle çıt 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 de de. Evet arkadaşlar. Bugün çok aksiyonlu bir gün olabilir. Bakalım. Aha. Lan bekleyin. Arkadaşlar şu an pusmuş durumdayız. Oha! Sen nasıl yaptın bunu? Arkadaşlar bazıları tabletten oynuyor. Evet. Arkadaşlar benim de tabletim var bu arada. Hani tabletten video çekmeyi çok umursamıyorum. Aha. Oo, nasıl attım ama güzeldi değil mi? Arkadaşlar bu arada şunu keşfettim. İşte yaptığımızda, adam öldürdüğümüzde canımız fulleniyormuş. Ya öyle biliyorum. Aha bak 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 nasıl öldürüyorum bak izle. İzle çek kardeşim benim. Yokmuş lan kimse. F'yi atıyorum. Bekle lan. F'yi attım. Abi sen beni nereden gördün ya? Şöyle zıplayalım. Biz de zıplarız onlar zıplıyorsa. Şuradan gidelim. Biz hiç görmedim. Kestirmeden gidelim de bu ne lan, ben buraya ilk defa geliyorum. Ana şeye gidiyoruz ya. Fazla koşmayalım. Enerjimiz bitmesin. Ana adam beni gördü. Havada görür müyüm derken. Oha adam ustaymış. Ne yazıyorlar? Joid Game. Yok Squid Game. <laughs> Koş koş. Koşmaktan yoruldum hani. Hani ben de yoruluyorum arkadaşlar. Siz orada keyfinize bakıyorsunuz. Ben burada izliyorum. Evet. Bir like'ınızı alırım. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söyleyeyim. Arkadaşlar Q'ya bastığımızda bıçak atıyoruz. Ya bıçak yapıp kullanıyoruz. İlk defa gördüm bunu. Yeni yeni alışıyorum artık. F'ye basayım. Bam. Ya adam kör oldu. Kendi takım arkadaşımı kör ettim. Abi bir sınırsız canım var. Hile kullanıyor ya bu. Hile kullanıyor kardeşim. Hile kullanıyor ya. Şöyle. Oh, oha. Sen nereden geldin lan? Hile var kardeşim. Işınlanma hilesi.
Şöyle hoppa yavrum, yaz geldi. Hepimize buradan mesaj geldi. Sen ne arıyorsun? Arkadaşlar bak, video çekiyorum diye sinirlenmiyorum. Ama videoyu kapatınca ben bu adama söveceğim he. Heh.
Game over.
Böyle adam olursun işte. Beni sinir etmeyin.
Victory.
Birinci kili de ben aldım lan. Hepiniz 10 kilo alabilirsiniz. Bize bir kilo aldık yani. Adam olun. Yani böyle. Adamı adam ederler ha. Neyse biz tekrar bir atalım elimizi. Bizim de takımlar ya. Aynı şey mi? Aynı harita çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada short videosu da açacağım. Shorts'tan bulup izleyebilirsiniz yani. Güzelse güzel deyin. Kötüyse yorumlara kötü deyin. Bu kadardı. Havalı söz bulmaya çalışıyordum da. Bir tane kilimiz geldi. Hoppala yavrum ya geldi. Şöyle şuraya nasıl çıkamıyoruz ya? Ha, çıktım. Lan burası bizim mekan mıydı? Lan başına mı ben? Lan he değilmiş. Bekle. Adam var ya arkadaşlar. Oha oha. Ne yapıyor lan? Aa, olmadım ki, olmadım ki. Bu ne lan? En sevdiğim silah almış. Adını bilmiyorum. Vandal olabilir mi? Vandal. İngilizce'de o silahın ismi Vandal arkadaşlar. Doğru biliyorsan doğru değil. Yanlış biliyorsan çarpı. Evet gidiyoruz. Hoppalay yavrum. Zıplayıver. Düşman ne? Evet arkadaşlar. Şurada şunları silelim. Şöyle bekleyin arkadaşlar, geliyorum hepinize. Şöyle. Lan ne oldu? Heh, tamam. Bekleyin. Arkadaşlar beni oyundan attı. Ben de geri gelmek zorunda kaldım. Oğlum pompalı tüfekli biri var lan. Ben de tekrar oynayacağım. Help diyor. Yardım diyor arkadaşlar. Kim diyor? Game diyor. Type diyor. Type game. Game type. Hoplayıver. Çekirge. Zıpla. Ben burada ne yapıyorum? Adamlar çatışıyor. Ya koş koş koş. Aha. La biz kırmızı mıyız? Biz terörist miyiz lan? Tövbe tövbe.
Çık lan. Allah korktum lan. Lan nereden şey yapıyorsun? Adam beni ensemden vurdu ya. Şaplakladı ensemden. Sen kimsin lan beni yenersin? Kimsin lan bana vur? Lan vuramadım. Sen kimsin beni vurursun? Heh, adam ol. Adamın anı. Bekle. Allah. Lan tekme ettim. Allah pardon arkadaşlar. Bilerek olmuyor arkadaşlar. Neredesin? He bizim takımmış bu. Arkadaşlar pardon. Adam tavaya çıkmış. Ay, tepeye çıkmış. Aa, sen nasıl geliyorsun? İkimiz de aynı anda öldük. Zıplayıver çekirge. Ya böyle olur mu ya? Şöyle zıplayıver çekirge. Nasıl vurmadım? Ay nasıl yaralanmadım yani o kişiden. Şimdi bakacağım. Aa bombalar yağıyor. Ben de atayım bir tane. Bizim de şeyimiz olsun yani. Havalığımız. Kızlar falan baksın yani bize. Sen kimsin lan ya? Bekleyin lan. Lan adam gidiyor. Hop nasıl yazacağız? Adam gidiyor. Adam gidiyor. Sen oraya nasıl çıktın lan? Adam bizim yere sanki onların yeri ya. Buraya tırmanabiliyor muyuz? Ana tırmanıyoruz lan buraya. Ana putku oynar gibi oynuyorum kendimi. PUBG biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle dürbün nişancı. Allah! Derken adam helal. Lan bu kim? Lan bu kim? Lan bu kim lan? Lan bu kim? Ben sandım bizim adam. Lan bu kim? Ha bu bizdenmiş. Oha. Okey. Şöyle biraz şuraya bir bomba. Şöyle. Hoplayıver. Çekirge. Allah! Nereden vurdu? Nereden vurdu lan? Aa oradan vuruyor şerefsiz. Of! Bak bak. Bak izle. Aa. Adamı görmüyorum ki. Şöyle gidelim. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Son bir adam öldüreyim sonra bırakacağım oyunu. Acil bir işim çıktı. Bakkala gitmem lazım. Of! Adam kafadan bam! Bak görüyor musunuz? Oha ya adam kesin. Arkadaşlar ben bakkala gitmem lazım. Oyunu durduracağım bak. Bir tane öldürüm alayım.
Bakkala gidip iki ekmek aldım. Eve gidiyorum derken adam nereden vurdu? Ana. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Öldürmedik. Öldürüldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben Yunus Exe. Woo!